Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber canlılarla ilgili resimli bir kitap okuyorduk. Kitapta denizler, okyanuslar ve içindeki canlılardan bahsediyordu. Kardeşim, okyanuslar çok derin mi diye sordu. Cevabını bilmediğim bu soruyu kardeşimle beraber araştırmaya başladık. Acaba okyanuslar ne kadar derin? Dünyamızın yüzde yetmişi sularla kaplıdır. Yeryüzündeki suların da yüzde doksan altı buçuk kadarı okyanuslardır. Okyanuslar, kıtaları birbirinden ayıran çok büyük denizlerdir. Bu kadar suyun olduğu dünyamızda su sorununun olmaması gerekir değil mi? Ama okyanusların suyu tuzlu olduğu için onları doğrudan içemeyiz. Deniz suyunun içilebilmesi için bazı işlemlerden geçirilmesi gerekir. Beş tane okyanus vardır. Okyanusların en büyüğü Amerika ve Asya kıtaları arasındaki Pasifik Okyanusu. Avrupa ve Afrika kıtaları ile Amerika kıtaları arasındaki Atlas Okyanusu. Asya kıtası ile Afrika kıtası arasındaki kuzeyinde Hindistan'ın da bulunduğu Hint Okyanusu. Antarktika Okyanusu olarak da bilinen Güney Okyanus, Kuzey Kutup bölgesinde Kuzey Buz Denizi olarak da bilinen Arktik Okyanusu. Okyanuslarda köpek balıkları, balinalar, ahtapotlar, karidesler, deniz anaları, dev kalamarlar, yunuslar ve adını bile bilmediğimiz birçok deniz canlısı yaşar. Okyanusların ortalama derinliği üç bin altı yüz metre civarındadır. Ölçülebilen en derin yer ise Mariana Çukuru'dur. Pasifik Okyanusu'nda bulunan Mariana Çukuru, dünya üzerindeki en derin yerdir. Derinliği yaklaşık on bir bin metre olan çukurun uzunluğu, dünya üzerindeki en yüksek yer olan Everest tepesinin uzunluğundan daha fazladır. Mariana Çukuru o kadar derin ki bir kilogram kütleli metal bir cismin çukurun dibine inmesi yaklaşık bir saat sürer. Mariana Çukuru'nun basıncı deniz yüzeyinin basıncından bin kat daha fazladır. Bu yüzden çok derinlerde canlıların yaşaması zordur. Fakat en derinlerde bile yaşayan çok ilginç canlılara rastlamak mümkündür. Işık yayan balıklar, ilginç renkli ahtapotlar, ışıklı deniz anası gibi canlılar ve birçok mikroskobik canlı derinlerin sakinleri arasındadır.
Dünya okyanuslarının diğer derin noktaları Atlantik Okyanusu'ndaki Puerto Rico Çukuru ile Hint Okyanusu'ndaki Java Çukuru ve Kuzey Buz Denizi'ndeki Arktik Havuzu'dur. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi denizlerde bizim farkında olmadığımız muhteşem, farklı ve kocaman bir dünya var. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.